Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kamera burada. Kızım tut. Sen çünkü kameraman gibisin kızım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şöyle bir şey yapacağız. Kızım sen söyle istersen.
Arkadaşlar ben bir şey demek istiyorum. Ben niye kameracı oluyorum? Pardon da ben kameracı olmak istemiyorum. Ay kardeşim şey diyorum.
Burada düşün.
Heh, ben oynuyorum. Ya taş kağıt makas oynayalım ben. Anne uyan!
Kızım ama sen aldın. Arkadaşlar göbek açık çok güzel olmuş. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz niye metrodayız diyeceksiniz. Bir de şimdi biz bileti alacağız. O yüzden bir saat önce geldik. Biz saat 5'te uyandık. Kızlarım ilk kez böyle uyandığı için bana çok sinirli. Şu an onlara bakamıyorum. Ya.
Ben bir şey demiyorum kardeşim.
Benim çok sinirliyim. Arkadaşlar biz evi yenileyeceğiz. Evi böyle çok güzel. Şu an daha yapılmadı aslında yani evi yıkmayacağız. Evin içini geri düzenleyeceğiz. Böyle eşyalar falan şu an yapacaklar.
Söz hakkı, söz hakkı.
Ha, verdim kızım.
Anne, sen nereden evi biliyorsun içini?
Heh. Kızım ben çünkü ben ayarladım.
Anne!
Sizin odanızda yok ama neyse.
Anne!
<laughs>
Kardeşim annem duyacağız.
Yerim seni. Ay çok tatlısın. Yapma bak, yapma dedim. Kaç kere dedim ben sana? Hı? Arkadaşlar sinirlerim bozuldu, gülüyorum. <laughs>
<laughs>
Kızım birazcık çıldırdı sinirden, bana böyle gülüyor. Ya kızım yapma.
Kulaklığı da çalayım böyle.
Çalırım mı?
Evet çaldım.
Kulaklığını mı kulağını mı?
Evet.
Hayır gir. Arkadaşlar eğer güzel bir like sayısı gelirse ve güzel bir abone sayısı gelirse 300 abone, hayır 300 abone olursak arkadaşlar, yani 300 abone bu arada.
Halay çekeceğiz.
Abone olursak arkadaşlar bunun devamı gelecek arkadaşlar. Hatta yeni evimizde gezdireceğiz, vlog çekeceğiz arkadaşlar.
Ben yeni ev istemiyorum.
Kızım hayır, evi yıkmıyoruz. Evin içini geri düzenliyoruz. Kızım yapma.
Söyle. Ay üstüne atacağım.
Kızım ne yapıyorsun?
Oy.
Lan kızım.
<laughs>
Kamera bozuldu. Yapma. Bak yapma. Yapma. Şimdi bilet keseceğiz. Yapma. Allah Allah.
Ne yapmışım ben?
Kahve içeyim bari birazcık. Kızım ne yapıyorsun?
Bu bir, bu bir.
Ya kızım ya her şeyi mahvettim. Bıktım ya senden.
O ne? Buna bakalım buna.
Bir git ya.
Ana!
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Gelin kızım. Saat 7 olmak üzere. Ay 7 diyorum, 6 olmak üzere.
Yedi mi?
Şimdi biletimizi alacağız. Hadi kızım gel. Aa, hediyemiz gelmiş arkadaşlar. Açalım mı?
Açmıyor.
Hadi açalım kızım, sen bak yap. Hadi bakalım. Vay canına. Açalım. Hadi puf. Vay. Çok güzel.
Anne o yazlık için.
Evet biliyorum bunu yaz tatilinde arkadaşlar, yaz tatili yaparız belki. Takarım. Alalım.
Ama şu an kar yağıyor.
Yaz tatili diyorum kızım. Ne diyorum ben? Yani yaz olunca. Şimdi bilet alacağım. Of, burası da çok dağınık. Çok bir şey almayacağım dedim. Bütün her şeyi almışım ya. Öyle gelmişim. Çocuklara kıyafet almadım çünkü zaten 2 gün bir gün kalacağız.
Ben de işimi yapayım ya.
Bu arada kim diyorsanız o sesi diyor. Şu mor saçlı kadın şu. Kızım bir şey diyecek misin oğul hakkında?
Niye böyle ses çıkıyor?
Ne?
Niye böyle ses çıkıyor?
Niye böyle ses çıkıyor? Neyse ben seni şimdi sorgulamayacağım. Bana bağırırsın diye korkuyorum.
Ayarları da yapayım ya.
Kızım şimdi birazdan bizi çağırırlar. Ben şöyle biletimizi alayım. Evet. Kızım biletimizi tutar mısın?
Hayır.
Of ya kızım ya. Şey ben bu bileti yapabilir misiniz? Saatimiz zaten belli oradan.
Hemen yapıyorum. Adınız neydi?
6:10'da zaten gösteriyor.
Adınız neydi?
Adım mı? Biraz bağırabilir misiniz? Duyamıyorum.
Adınız neydi?
Adım tabii ki Rojda Bayram. Kimlik numaram.
Bakıyorum. Buyur.
Ha? Teşekkürler. Kızım tut şunu.
Bir şey değil. Tamam.
Lütfen. Heh, hadi bakalım. Güvenlik Bey, şey alabilir misiniz? Oy, oy, oy.
Yok, götür götür.
2 saattir uyanmıyorsunuz da bana garip geldiniz.
Yok yok, ben uyumuyordum. Ben çalışıyordum.
Evet, hadi bakalım. Açıldı. Hızlı hızlı hızlı. Kartımızı gösterelim. Kızım kartı ver amcaya.
Ay.
Anam, pardon, özür dileriz. Kartınızı, tamam. Kartınızı şuraya koyabilirsiniz. Çünkü biz kartı almıyoruz çok. Yani güvenlik beye verin.
Hoş. Hoş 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 hoş.
Hadi bakalım kızım, gidiyoruz.
Gitmeyelim.
Gidiyoruz. Kapılar kapandı. Evet. Gidiyoruz.
Gitmeyelim amca.
Bir.
Amca gitme.
Bye bye. Annem parayı verdi bile.
Anne.
Giderler.
Görür.
Öf kızım hadi ya. Niye ağlıyorsun ya? Geldiğimizden beri ağlıyorsun.
Ben gitmem, ben gitmem, ben gitmem.
Ya komik.
Ben gitmeyeceğim. Oy, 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 oy.
Of kızım sen bugünlerde delirdin.
Oy, oy, fo.
Hayır kızım, bir daha yapmıyorsun.
Oy, oy, oy. Anne!
Ya kızım ya.
<laughs> Anne kapı.
Gel bak kardeşin ne kadar akıllı.
Anne kapını şeydi.
Ya bir git kızım ya. Evet. Terbiyesiz misin kızım ya?
Neyse neyse. Neyse neyse onu bul. <gasps> Onu bu kahve makinesini nereden buldun?
Ya ben bulmadım yani, evimiz böyle. Buradaydı kızım en son zaten herhalde baktığımızda buraya koymuşlar. Ev sahipleri. Evet. Bu oda benimdir kesinlikle.
Bizim?
Sizinki burada. Hadi gidelim.
İnşallah kurarsın anne.
İnşallah kızım.
İnşallah.
Evet. Hadi bakalım gel ya. Korkma. Kardeşim bile geldi. Anne ya 2 saattir videoda konuşmuyor baba ya. Ben de çok merak etmeye başladım. Ya heyecandan konuşamıyorum.
Anne bunlar ne?
Kızım. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar çattırmayın da halasının evine bir 3 günlük falan aldık. Ondan sonra arkadaşlar bu arada biz Ankara'ya, ay Ankara'ya diyorum ya, kafam karıştı. Biz nereye geldik kızım?
Nereye anne? Halamın evine doğru.
Hayır, halanın evi değil. Biz Ankara mı İstanbul mu?
İstanbul.
Hayır kızım, işte yanlış biliyorsun. İstanbul'da değil. Bu arada arkadaşlar siz hangi şehir veya ildesiniz bilmiyorum ama siz yorumlara yazın arkadaşlar. Kızım biz...
Türkiye'de.
Hayır hayır. Biz taşındık şu an, o yüzden metro bayağı yol aldığı için biz şu an neredeyiz biliyor musun?
Anne bunlar ne?
Kapadokya'dayız kızım biz şu an.
Anne bunlar ne?
Kızım ben aldım aldım aldım. Aynısını aldım.
Anne, anne benim burada. Anne, anne, anne bu ne?
Kızım senin tatlı sesin nerede? O tatlı sesin nerede?
Anne bunlar ne anne, beni çıldırtacaksın anne.
Onları siz almıştınız ya halanda, geri koyduk bunlara.
Niye anne sen bunu başka? Hayır, bu halamın evi.
Hayır kızım.
Halamın evi. Arkadaşlar halamın evi. Halamın yorumlara yazın.
Of ya. Kızım hayır değil ya. O kadar değiştirdim.
Halamın evi.
Tamam siz burada uyuyacaksınız.
Halamın. Anne bu ne?
Burada uyuyacaksınız.
En azından perdesi var.
Ama bu tek kişilik. Bir kişi annemle uyuyacak.
Ben değil.
Ben uyumuyorum. Burada uyuyacağım. Hı.
Ben burada.
Hayır kızım, bu iki kişilik, yalan söylüyor kardeşin.
Hı? Oh, kardeşim perdesi bile var.
Ama sen bana vurdun anne.
Ya.
Kızım.
Anne vurmadım ya, yalan söylüyor.
Tamam. Şimdi ben gidiyorum, arkadaşlarla devam edeceğim.
Bizi de bekle.
Hayır kızım. Şimdi arkadaşlar bu evde gizli bir yer var ama kızlarımı asla göstermeyeceğim. Çünkü benim bir tane kızım var, o biliyor. Burada para düşmüş mü? Ay burada boy ölçerim ben. Baksana. Çok güzel. Bu arada halanın evi diye yalan söyledim arkadaşlar. Gittim halasının evine baktım, gezdim arkadaşlar. Aynısını aldım. Böyle klasik evlerden Kapadokya'daki. O yüzden, yoksa Kapadokya'daki evlere benzemese bile yine de olsun. Böyle bir ev yaptırdık yani. Ay böyle buradan boy ölçerim ya. Aynısını yaptırdım arkadaşlar. Tıpatıp aynısı bakın. Bir de arkadaşlar şurayı da aynı yaptırdım. Çizdirdik. Ama mahvolmuş, çiçekler de biraz solmuş yaptım. Kızım da sanıyor ki halasının evi saftirik. Ay yerim ben seni.
Şimdiki ya, bakalım. Bu çocuğum. Bunu ellemeyeceğim. Bunu ellemeyeceğim. Bu benim telefonum. Telefonumu şimdilik buraya yerleştireceğim. Dolaplarda da çok bir şey yok zaten. Bunları buraya koyalım. Şimdiki bunun içine aletlerimi koyacağım. Telefonumu koyayım. Aa yok, buraya kağıtları koyayım, kızımın kağıtlarını. İstediği zaman alırlar zaten. Benim tatlış kızlarım. Buraya kıyafetleri koyacağım. O yüzden bunları çekelim. Evet. Tamam. Bunu da koyalım. Evet arkadaşlar, bunu da koyuyorum ama çok yerleştiremedim sanırsam. Üstümü değiştireceğim çünkü akşam oluyor biliyorsunuz ki. Çok çabuk akşam olmaya başladı bu kış ya falan da. Şöyle koyalım. Bunu alalım.
Anne!
Aa, kızım geldi.
Anne gel!
Şimdi üstümü değiştireceğim arkadaşlar. Göbek küçük böyle akşam akşam duramam. Üstümü değiştireyim.
Anne!
Şimdi şaşacaklar arkadaşlar.
Anne!
Arkadaşlar bakın şimdi oha demiyorlar mı?
Anne!
Kızlar.
Anne!
Geliyorum.
Hadi! Anne! Anne!
Tamam geldim kızım.
Sonunda ya. Heh. Anne bir şey diyeceğim.
Korkuyor musun?
Hayır hayır o değil. Bizim üstümüz yok mu?
Al bunu tatlım.
Bizim üstümüz yok mu?
Kızım üstlerinizi getirmedim.
Çünkü çöpe attın.
Ama ne alakası var?
Gördüm seni orada çöpe attın tek tek.
Ne? Kızım ben sizin niye üstlerinizi çöpe atayım? O zaman niye ben sizi seveyim yani? Ne alakası var şimdi bununla bunun?
Çık odadan.
Allah Allah, bak şuna. Hayır öyle bir şey yok. Kızım ama hayır olmaz. Kardeşim ne yapıyorsun?
Sen karışma.
Hayır. Hayır kapatma. Hayır. Kapatma perdeyi. Kapatma. Ya bir dur.
Kapattım. Sen annemin yanına gidiyorsan git.
Aa. Gel tatlım gel, kıyamam ben sana. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Çık. Kapattım. Kızım ne yapıyorsun ya? Niye? Kıyamam ben sana.
Şimdi biz yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Şu an nereden bağlandınız diyeceksiniz. Nasıl hala videoya başlıyorsunuz diyeceksiniz de. Aa, ben telefonum. Heh, bunu. Ay tamam. Şimdi burada kalsın. Arkadaşlar telefon ekranı biraz kapanmış. Heh, iyi misiniz? Şimdi kızım orada bağırdığı için biz meyve yiyeceğiz şimdi. Gel kızım gel meyve yiyelim. Hadi otur sen meyveni ye.
Anne.
Vallahi hiç gelemem. Sen gel. Allah.
Kapı çalıyor.
Çalmıyor kapı mapı.
Ding dong. Ding dong.
Of, ne var kapıda ya? Aa, bir şey yok işte.
Ding dong.
Evet. Anne bu çok güzel. Vay. Havuç rendeleme. Ay çok güzel. Çok güzel.
Siz ne arıyorsunuz öyle?
Kızım ne yapıyorsun? Anne.
Al bunlar senin.
Ne kadar yaramazsın ya. Ne oldu sana? Büyü mü oldu? Büyücü mü yaptı? Gel kızım gel gel. Niye yaramaz oldun böyle ya?
Yaramaz falan değilim ben.
Ama yaramazsın. Doğru kabul et. Anne vallahi doğru söylüyor. Ha bak işte doğru söylüyorum. Hadi bakalım tastan çıkartalım. Sus. Tamam. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle kapatayım. Tamam. Kızım sen niye böyle yani böyle kötü davranıyorsun?
Siz anne benle. O kadar biliyorum ben. Buraya
Ay şöyle yatağa da uzanayım. Şöyle. Uyuma vakti geldi. Hadi kızım sen de bana gel. Ay bir yatakta çok güzel. Ay niye böyle ya bu?
Ne oldu kızım? Kızım ne oldu? Ne oldu ya?
Kardeşim benim üstüme bastı.
Anlamıyorum. Biraz bağır.
Kardeşim benim üstüme bastı.
Nasıl yani?
Bastı baya.
Nasıl?
Baya. Böyle put diye bastı.
Tamam, sakin ol.
<laughs> Şaka ya.
Bir dakika.
Anne kolumu hissetmiyorum.
Uyudu, tamam. Şimdi ben bu çocuğu buraya koyayım. Kızım niye uyandın?
Kolumu hissetmiyorum.
Tamam, tamam, tamam. Tamam. Sakin ol. Tamam. Hadi göz bandını takalım. Sen de takalım kızım.
Kardeşim gelmesin buraya.
Hadi bakalım ikinizin de göz.
Kardeşim gelmesin buraya.
Gelecek üzgün.
Anne!
Tamam tamam gelmiyor. Sen de göz bandını takalım. İkisi de uyuyor. Arkadaşlar like atın, abone olun ki bunlar barışsın. Eğer arkadaşlar güzel bir like sayısı gelirse kızlarım barışacak arkadaşlar. Güzel bir like sayısı gelirse... Kızım ne oldu? Allah Allah.
Arkadaşlar bunu gizlice yapacağım. Kışkırtma videosu gelecek ama şimdi değil. Birazdan geliyor ve ben kaçıyorum.
Evet arkadaşlar, aslında Arin küçük bir kışkırtma yaptı. Ama bu da başlangıçta. Çünkü arkadaşlar kışkırtma yapmak siz istediniz arkadaşlar, o yüzden kışkırtma yapıyoruz. Demiştim ben. Aslında kış, kırt, kırt diye gelir ve ma olur arkadaşlar. Eğer bir tane Arin'in kardeşine kışkırtma veya annesine komik bir kışkırtma yapmasını istiyorsanız like atın, abone olun arkadaşlar. Bye bye. Aa Arin ne oldu?
Bir şey çizeceğim arkadaşlar.
Ne oldu Arin, ne çizeceksin?
Arkadaşlar ve tabii ki Melek'le Arin'in barışmasını istiyorsunuz. Like atıp abone olun arkadaşlar, değil mi Arin?
Evet de bir sorun var.
Ne var?
Arkadaşlar, annemden gizli Haralam'la ben kışkırtma çekmemizi istiyor musunuz?
İstiyoruz.
İstiyoruz. O zaman like atıp abone olup unutmayın ve sizi de çok seviyoruz. Hatta kalple ekliyorum ben şu an.
Evet ama videonun sonuna geldik artık. Bye bye.
Ut, tut, tut, tut. Ha, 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 ha.
Ve bir videonun daha sonuna